E, merhabalar hocam, ben Yusuf Akbey.
Merhaba.
E, İslam tarihi yüksek lisans yapmaktayım İstanbul'da. Benim sorum şu: Muhyiddin İbni Arabi bir eserinde şöyle bir ibare kullanıyor. İzâ dehale sin ile şin zahara kabrul Muhyiddin. Sin şine girdiği zaman e, Muhyiddin'in kabri ortaya çıkar. E, sin ve şin rumuzunu kullanıyor. Bunu bize nasıl açıklayabilirsiniz ve bu gerçekleşmiş midir? Teşekkür ederim.
Evet. Öncelikle İbn Arabi'nin kendi eserleri içerisinde böyle bir ibare yok. Onu bilelim. İbn Arabi böyle bir şey söylemiyor. Peki nerede geçiyor böyle bir şey? Ee, Osmanlı tarihçilerinden, e, yani tarih kitaplarında böyle bir şey geçiyor. Peki e, bunun hakikati ne? Bir tür menkıbe bu. Biliyorsunuz e, Sultan Selim, Yavuz Sultan Selim, e, Mısır seferini e, giderken Şam üzerinden gitti ve Şam'da hem giderken hem dönüşte bir aya yakın, bazı rivayetlerde üç aya yakın Şam'da kaldı. Şam'da bulunduğu esnada ne enteresandır ki sanki başka iş yokmuşçasına yanındaki bazı alimlere, bunlardan bir tanesi de İbni Kemal Paşazade, bana Muhyiddin İbn Arabi'nin kabrini bulun o, emrinin verdiği ta, gene tarih kitaplarında geçiyor. Bir başka rivayette ise kendisini bizzat rüyasında gördüğünü, İbn Arabi'yi rüyasında gördüğünü ve benim kabrimi bulun, açığa çıkarın emrini sultana verdiğini, sultan bunun üzerine de e, alimlere bir bu manada görev verdiğini söylüyor. Peki İbn Arabi'nin kabri belli değil mi? Kabri belliydi. Şu an arkada resmi, e, yani türbesi bugün Şam'da. Kasyun Dağı eteklerinde bir yerde. O semtin adı da nasıl Fatih Sultan Mehmet'in adından dolayı semtin adı Fatih ki benim doğum yerim. Ee, Muhittin'dir Şam'daki bu mahallenin adı. Ee, orada alimler bir araştırma yapıyorlar. Çünkü İbn Arabi'nin kabri daha sonraki Hanbeli ve e, tabiri caizse zahiri bazı akımların elinde tahrip ediliyor, yok ediliyor, yerle bir ediliyor tabiri caizse ve kabrinin yeri üstü örtülüyor, kimse bilmiyor. Ancak yaşlı bazı zatlar büyüklerden duydukları kadarıyla şuradaydı diyorlar. Bir de manevi bir yöntem var bu zahiri araştırma yönteminin yanında. Bunu modernler kaybettiler bu yeteneklerini ama orta zamanlarda bu yeteneği olan insanlar vardı. Buna keşfi kubur denir.
Hmm.
Bazı insanlar bazı kabirleri bulabiliyorlardı. Daha doğrusu toprağın altına bakıp toprağın altının emarını çekebiliyorlardı tabiri caizse. Onlar bir araya gelerek İbn Arabi'nin kabrini buluyorlar. Ve bulduklarında da kabri kazmaya başladıklarında güya bir, bir taş çıkıyor. O taşın üzerinde de İza dahale sinu bişşin, senin söylediğin o beyt, o şiir ifadesi yer alıyor. Sevfe yesar kabre Muhittin. Yani sin şına girdiğinde Muhittin'in kabri açığa çıkacak diye bir e, bir beyt. Sin Selim'e işaret ediyor. Şın Şam-ı Şerif Şam'a işaret ediyor. Selim Şam'a girdiğinde Muhittin, böylece Muhittin İbn Arabi bir kerameti ortaya çıkmış oluyor. Bugün e, bir mermere, bir hakkak tarafından e, yazılmış bu ibare Fatih'te Sultan Selim Camii'nde e, Sultan e, Yavuz Sultan Selim'in kabrinin başı, evet şu an gördüğümüz bu ibare orada duruyor. Bu bizim tarih kitaplarımızda geçen İbn Arabi'ye atfedilen bir menkıbedir. Ama kendi kitaplarında geçmez.
Hocam benzer şey olduğu için e, tamamlamak istiyorum. Mim'den sonra gelen B'nin ardından Sin başa geçecek, halife olacak. Bu Fatih Sultan Mehmet sonrasındaki ikinci Beyazıt'tan bahsedildiği söyleniyor. Yine nerede geçtiğini siz daha iyi bilirsiniz. E, halifeliğin Osmanlı'ya geçişinden söz ediyor. Bu e, nerede geçiyor? Yani bunun doğruluğu nedir?
Evet, işte İbn Arabi'ye izafe edilen e, en eski tarihi de e, İbn Arabi'nin vefatından yaklaşık dört yüz sene sonraya tarih diyebildiğimiz, yazarının muhtemelen Sadri el-Konevi olduğunu tahmin ettiğimiz, Sadrettin Konevi değil, bir başka Konevi var, Sadri el-Konevi'nin olduğunu tahmin ettiğimiz, yazarını tam bilemiyoruz. Eş-Şeceretü Nu'maniye fi Devletil Osmaniye isimli veya fi Memleketil İnsaniye iki versiyonu var. Bu kitapta İbn Arabi böyle ileriye yönelik güya bazı şeylerde bulunmuş. İşte yedi yüz sene Osmanlı Devleti muammer olacak. Daha sonra yerine işte mim gelecek gibi bir ifade
Belki o kayıp kitaplarda vardır. Bu, bugüne ulaşmayan kitapları var dediniz ya.
gibi böyle kendisine izafe edilen bir şey bu. Bu İbn Arabi'ye ait değildir.
Teşekkür ederim.
Fatih.
Rica ederim.
Hocam ben